için çok önemli bir proje. Buyurun efendim.
İyidere, İkizdere arasında karayolları duble yol proje çalışmasını yapmaktadır. Ama bu duble yol çok uzun sürebilir. Ben özellikle karayollarından vekillerimizle beraber isteğimiz şudur. Bu yolun satının sürekli bakımının yapılması. Yani İkizdere olarak Karayolları Bölge Müdürlüğü'nden biraz şikayetçiyiz.
Buyurun, hazır fırsatı buldunuz.
Eskiden daha şikayetçiydik. Şimdi o şikayetlerimizin bir kısmını yerine getirdiler, isteklerimizi. Bu yolun satı kaplamasının sürekli yapılması, sağlam yapılması artı İkizdere İyidere arasındaki karayolunda ulaşımı tehlikeye sokabilecek yaklaşık 15-20 tane viraj vardır. Keskin virajlar vardır. Bunların rehabilite edilmesini, acilen rehabilite edilmesini istiyoruz. Karayolları İyidere İkizdere arasını mutlak suretle duble yol yapma niyetindeler ama benim kişisel kanaatim bu çok uzun zaman alacaktır. Çünkü fiziki şartlar çok zordur. Ama bu 15-20 tane keskin virajın, ulaşımı sıkıntıya sokan, tehlike arz eden virajların rehabilite edilmesi çok daha kolay olacak ve İyidere İkizdere arası daha emniyetli bir hal alacaktır. İkizdere'den Ovit kısmı da duble yol ihalesine alınmış ama o duble yoldan
Ovit'e gelelim şimdi Sayın Başkanım. En önemli konulardan bir tanesi de Ovit yolu. Ovit ne durumda? Biraz önce burada yetişmiş olan Sayın İş adamımızın %51'ini karşılayacağını söylemiştiniz. Ne durumda şu an tam olarak?
şimdi Ovit yolu İkizdere'nin ve Rize'nin artık bir gündemine oturmuş önemli bir meseledir. Ovit yolu yalnız İkizdere'nin değil, Rize'nin ve bölgenin çok önemli bir projesidir.
Ve bölgenin, evet.
Biliyorsunuz Sayın Başbakanımız da sahil yolu bitiminden sonra bu yollara başlanabileceğini talimatını, müjdesini daha önceden duyurmuştu. Şimdi bizim elimizde önemli bir kozumuz var. Yapılacak olan tünelin %51'ini karşılayan, hiçbir şart ileri sürmeden karşılayan bir hemşerimiz var. Sayın Talip Kahraman. Bu bize büyük bir ivme kazandırıyor ve bu yolun bir an önce açılmasına sebep olacaktır.
Evet.
Sıkıntı şu, Ovit yolundan nasıl geçilecek? Şimdi vatandaşımız soruyor, halkımız haklı olarak soruyor. Yani bir vatandaşımız çıkıyor, bunun parasının yarısını vereceğim diyor ama biz henüz harekete geçemedik. Mesele öyle değil de Ovit Dağı'ndan nasıl geçileceğine dair çok ciddi bir proje bugüne kadar yapılmamış. Çünkü gerçekten Ovit Dağı Türkiye'deki geçitlerin en zor olanlarından bir tanesidir. Bunu kabul etmek lazım. Karayollarının yapmış olduğu 4-5 alternatifli proje vardır. Tünel projesi. Bir kere Ovit tünelsiz geçilmez. Mutlak surette önemli bir bölümü tünelle geçilecek. Karayollarının yapmış olduğu projede en son bize önerdikleri %4 meyilli 14 kilometrelik bir geçiştir. 14 kilometre çift tüp olacak. Yani 28 kilometrelik tünel istiyorlar. Bu tabi Türkiye'deki şartlarla bunun işletmesi, açılması bir şey değil de işletmesi ve bakımı son derece zor ve pahalıdır. Bunun için biz sayın vekillerimle beraber, sayın valimize de bu arada teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu konu üzerinde çok yoğun bir çalışma yapıyor. Talip Bey'e gittik ve Talip Bey'den bu yola yeniden bir proje yapılması için bir talepte bulunduk. Projenin yaklaşık maliyeti 2-3 milyon dolar civarında olacaktır. Bunu da Talip abimiz razı oldu, katlandı ve şu anda valilikle karayolları arasında bir protokol yapılıyor. Proje protokolü yapılmak üzeredir. Belki de bir iki gündür haberim yok, imzalanmış da olabilir. Proje çalışmasını Ovit Dağı'nı buradaki insanlarımızın pek çoğu bilir. Ben yerinde yapılmasını istiyorum projenin. Yani kışın da gelip helikopterle o bölgeyi görsünler, proje yapacak olan firmalar. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında o yol açılırken orayı mutlaka görsünler. Artı en önemli bir husus da o yöredeki insanların, o yöreyi bilen insanlardan fikir alsınlar ve alternatifli bir proje çalışmasını bu sene inşallah bitirmiş olacağız. Böyle yapılmasını istedik. En uygunun da o olduğu kanaatindeyim. Gerek yurt dışından, Avusturya'dan firmalar bu konuda büyük deneyimli ve Türkiye'deki pek çok inşaat firmamız da bu konuda deneyimli. Bir konsorsiyum oluşturup bütün maliyetini Sayın Talip Kahraman vermek üzere ve kontrolörünü de tabii karayolları yapacak. Karayollarının da büyük tecrübelerinden faydalanılarak beraberce 2008 yılı içinde Ovit Dağı'ndan geçilecek olan proje yapılmış olacaktır. Ondan sonra yapım esnasında Zaten dediğimiz gibi %51'ini taahhüt ediyorlar. Yapımı çok daha hızlanacak. 2009'da ümit ediyorum inşallah projesi bitmiş ve tünele başlanmış olacaktır. Tünelcilerin, karayollarının dediği 2-3 yılda da burası yapılmış, bitmiş olur. Ve Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan en kısa yol, ekonomik açıdan ilçemiz ve yöremiz için çok önemli.
Evet, çok önemli.
Bir yıl boyunca sürekli açık kalacak ve İkizdere'nin de bir şekilde kaderi değişmiş olacaktır.
Peki, teşekkür ediyoruz bu arada.